Merhaba çiçek dostlarım, Çiçek Dolu Dünyam kanalıma hoş geldiniz. Arkadaşlar kapak resminde bu güzellik var. Videonun başında görmüşsünüzdür. Şöyle siningiya türü arkadaşlar, özel bir tür. Lemon şerbet isimli kokulu çiçekli. Şöyle kırık beyaz krem rengi gibi çiçekleri var arkadaşlar. Ekranın başında gördüğünüz çiçek bu arkadaşlar, bu açıyor. Çok güzel bir tür. Şöyle ara ara geliyor. Arkadaşım üretiyor. Bugün de böyle geldi bu güzellikler arkadaşlar. Bir tanesi zaten satıldı. Şöyle Nevriye Hanım aldı zaten. Şöyle 3 adet var elimde arkadaşlar. Çok güzel bir tür. Yani hem dayanıklı, böyle nazlı bir tür değil, onu da söyleyeyim. Almak isterseniz 250 TL fiyatı. Hani belki gözünüze küçük gelebilir ama tür olarak arkadaşlar pahalı bir tür olduğu için o yüzden fiyatlar böyle. Şöyle kohlera da geldi. Kırmızı kohlera. Şöyle göstereyim. Bunun da yaprakları çok güzel. Bakın şöyle. Bunun da farklı cinsleri oluyor arkadaşlar. Kırmızılarında biraz daha ince, uzun, daha açık renk yapraklısı da oluyor. Bu da bu şekilde. Almak isterseniz 150 TL fiyatı. Hepsi şöyle güzel formdalar. Bu şekilde bugün yine paket hazırladım. Arkadaşlar <laughs> akşam olmadan dedim şöyle bir video çekeyim. Bu da bakın çok değişik bir tür değil mi? <laughs> Parlak Mustafa'nın değişik bir türü arkadaşlar. Yaprakları kokulu, çiçek açan bir tür. Sarı çiçek açan bir tür. Bu da arkadaşımdan geldi. Şöyle bakın çok güzel parlak yaprakları var. Güneş olmadığı için tam böyle. Bakın şöyle hafiften hava kapalı. Şöyle değişik bir yaprak yapısı var. Bunu arkadaşlar satışa koymayacağım. Bunu üretim için aldım. Şöyle bakın köklendirmiş arkadaşım. Şöyle bunu üretime alacağım. İnşallah baharda satışım olur. Böyle büyüsün, çoğalsın. Herkese şöyle kesip kesip hani çelik olarak köklendireceğim arkadaşlar. Satışa koyacağım. Şöyle göstermek istedim. Bu şekilde. Şöyle gelelim. Elimde neler kaldı? Bayağı dün de isteyen arkadaşlar oldu. Ayırdım. Şöyle playadan çok fazla sayıda var elimde. Şöyle bakın göstereyim arkadaşlar. Çok güzel bir tür. Şöyle. Bunlar 200 TL fiyatı. 3-6 adet var elimde. Bu şekilde. Bunlar çok güzel arkadaşlar. 200 TL fiyatı. Şöyle bir aranjmanım var. Şöyle bakın. Sukulent aranjmanı. Şöyle bakın. Çok güzel arkadaşlar. Türler var içinde. Hepsi de rengarenk olan türler. Şöyle.
Bu 300 TL arkadaşlar fiyatı. Şu şekilde. Bu 300 TL. Şöyle siningiyalardan son kalanlar. Şöyle kırmızı açan siningiya. Bakın şurada cam <laughs> kenarında da var. Biraz daha büyük. Oraya dayadım, düşüyordu. Hani istiyorsanız onu da alabilirsiniz arkadaşlar mutfakta. Şöyle bu da nar çiçeği renginde, böyle içinde çizgileri var. Mor renkte çizgileri olan bir tür. Çok güzel bir tür. Bu 250 TL arkadaşlar. Bu 200 TL fiyatı. Şöyle bir tane dua çiçeğim kaldı. Bu çift gövdeli olan. Şöyle bakın, çift gövdeli. 150 TL bunun fiyatı. Şu yaprağını keseceğim. Şöyle dolgun. Dediğim gibi iki gövdeli. Şunu alırız. <laughs> Alabilirsem. Alamadım. Çok sert. Şöyle kalonşelerim var. 50 TL arkadaşlar. Şöyle bakın, çok güzel verigate yapraklarına bayılıyorum. Gerçekten çok seviyorum. Şöyle yani hangi bitki olursa olsun şöyle yaprakları benim için çok önemli. Şöyle aynıyumlarım var. 150, şöyle 100 TL. Şöyle yine yaprak güzelimiz var. Bu da çok güzel bir tür. Bakın böyle kırmızı geçişleri var. Harika. Değişik bir yaprak yapılı. Şu şekilde arkadaşlar 100 TL. Şöyle bir yaprak güzelim var. Şöyle bakın, çok güzel. Bu da 100 TL arkadaşlar. Şöyle milli var. 150. Şöyle kırmızı açanı var. Bu da 150 arkadaşlar. Bu da 200 TL fiyatı. Bu çok iri çiçekli. Bunlar şu orta boy, şu biraz daha küçük sanırım. Şu şekilde çiçekleri arkadaşlar çok güzel. Bunlar bol bol çiçek açan türler arkadaşlar. Yeter ki güneş <laughs> görsün. Yani bütün her mevsim çiçek açıyor. Şu da arkadaşlar ayırmışım. Şöyle hani ayırdıklarımın içinde fazladan koymuşum. Bunu tekrardan <laughs> satışa koydum. Çünkü hani demek ki karıştırmışım. Fazladan ekleme yapmışım. Düzenlemeye çalışıyorum. Bazen geç dönüşler yapabiliyorum arkadaşlar. Kusura bakmayın çok yoğunluktan dolayı. Bu satışta. Bu da özel bir tür. Şöyle bakın. Verigateli. Bu türden değil arkadaşlar. Bundan değil. Bu Peperomia ailesinden sanırım. Şöyle. Bu 150 fiyatı. Şöyle bir Peperomia, karpuz Peperomia var arkadaşlar. Şöyle bir tane begonya var. Rex begonya. Bu 100 TL fiyatı. Şöyle şurayı alalım. Şu da şöyle arkadaşlar bakın. Şöyle kolları var. Uzun uzun. <laughs> Hepsini ekran alamıyorum.
Böyle 200 TL. Şunu bir arkadaş istemişti. Ayıracağım. Şöyle şurada dursun şimdi. Burada dua çiçeklerim var. Şöyle maranta dua çiçeği. Şöyle bakın, açıklı koyulu yeşili çok güzel. Bu 200 arkadaşlar. Şöyle bir aglonemam var. 850. Bakın çok güzel formda. Yani kusursuz. Şöyle bir güzelliğim var. Bu da kusursuz yapraklarıyla. Şöyle bakın. Şu yaprağını da açarsa daha bir dolgun olacak inşallah. Şöyle 750. Şu 350 arkadaşlar. Bu da aglonema. Burada dua çiçeklerim var. Şöyle 250. Şöyle göstereyim. 250. Şu da aslında bu da 250 idi arkadaşlar. İki yaprağını kestim. Kusurluydu. O yüzden kestim. 200 TL fiyatı. Şu şekilde. Burada yine dua çiçeklerim var. Şöyle 200'lük var. Şu şekilde 200. Bir de 250'liği var arkadaşlar. Şöyle. Şöyle 250. Şurada arkadaşlar şöyle buradan devam edelim. Burada da böyle güzel verigateli şöyle buz çiçeğimiz 75. Yine aynı şekilde bu boy 50. Burada şöyle peperemio arkadaşlar 50. Şurada var yine 50'lik. Şunu bir arkadaş sormuştu. Şöyle bekliyorum. Bu 300 TL'ydi arkadaşlar. Şöyle yine de göstereyim. Şöyle 100 TL bu da. Şu şekilde. Burada arkadaşlar şöyle kasım patımız var. Çok güzel bir rengi var. Yani sarıyla turuncu. Harika bir pompon, böyle kocaman kocaman pomponları var. 100 TL. Şöyle bir mor kadife çiçeğim var 75. Şöyle bir güzelliğim var maşallah. Çok güzel rengi harika, bayıldım. Şöyle bakar mısınız? Çok güzel. Bu da arkadaşımdan gelen bir tür. Şöyle harika. 200 TL arkadaşlar. 2 adet var elimde. Boyut olarak büyük, renk olarak çok güzel. Şöyle rengi. Bir tane daha var. Onu da göstereyim. Bakar mısınız? Şu renge bakın arkadaşlar. Muhteşem. Şöyle 200 TL arkadaşlar. 2 adet var.
Şimdi gelelim. Burada da arkadaşlar dün yine satılanlar oldu tabii ki. Ama gerçekten şunu kaçırmayın arkadaşlar. Gerçekten çok güzel. Çok güzel. Uzun uzun yapraklı. Şöyle son 2 adet kaldı zaten. Bu 250'lik. Şöyle şuraya koyalım. Bakın çok güzel duruyor. Şu 150'lik arkadaşlar. Şöyle burada yine bir maculatam var. 250. Şöyle. Şöyle bakalım. Şurada da dua çiçeği var arkadaşlar. Şu şekilde bakın. Görüyor musunuz? Kocaman kocaman yaprakları. Bu 400 TL. Diğeri bir tane daha vardı. O satıldı dün. Şöyle bu da dolu dolu. Şöyle turuncu açan dua çiçeği. Şu şekilde. Bu da 400 arkadaşlar. Şöyle bir aglonema var. Şöyle yine güzel bir kusursuz. Şöyle bakın. Görüyor musunuz? Çok güzel. 700 TL arkadaşlar fiyatı. Şöyle bir yine aglonema kivi. Şöyle bakın. Çok güzel boyutu, formu olsun. Hepsi, çiçeklerin hepsi çok güzel arkadaşlar. Böyle gördüğünüz gibi gördüğünüz çiçekler elinize ulaşıyor. Yurt içi kargo ile anlaşmam var. Kargo bedeli alıcıya ait. Şöyle bakın. Bu da dolu dolu arkadaşlar. Şöyle göstereyim. Yaprakları çok güzel arkadaşlar. Muhteşem bir güzellik. Şu şekilde şöyle bakın. Uzun uzun yapraklı. Şöyle 400 TL. Şöyle Ankara begonyası var. Bunun da yaprakları böyle parlak, kırmızı gibi böyle çok güzel bordolu. Şöyle bakın. Yaprakları tabii ki temizlenmesi gerekiyor arkadaşlar. Hepsi farklı yerlerden geliyor. Şöyle bakın. Bu 200. Şöyle. Burası böyle arkadaşlar. Burada ayırdıklarımız var. Şöyle ayırdım. Bunlar satıldı. Şöyle ayırdım burayı. Bugünlük bu kadar diyelim mi? <laughs> Bakayım şöyle bir şey. Şu satıldı. Bundan çok soran arkadaşlar oldu. Yani şu anda köklenmediği için, ama köksüz istiyorsanız arkadaşlar böyle ekip hani gönderebilirim. Sizlerde de köklenebilir. Ama 3 hafta önce ektiğim var. Bilmiyorum o köklendi mi köyde. Ona bakmak lazım. Haftaya annem giderse getirir bir saksı bütün haliyle hani gelir. Ondan sonra onları o şekilde ayırıp isteyenlere gönderirim. Şu bir tanesi satıldı. Maymun kuyruğu arkadaşlar. Şu şekilde.
Alan arkadaş hangisini alacak bilmiyorum. Daha ayırmadım. Aklımda bir tanesi satışta 150 TL. Şunun yavrusu var. Şu da şu şekilde çok güzel bir tür o da. Kaktüs türü. Böyle arkadaşlar şurada aynıyum var. Şöyle kocaman. Bakın. Böyle 250 TL fiyatı. Kocaman arkadaşlar. Köklenmiş bile herhalde. Bakın evet köklenmiş bile arkadaşlar. Şöyle sadece toprağın <laughs> üstüne şöyle koymuştum. Hani satılırsa diye köklenmiş bile. Yani kışın kökleniyor bunlar. Kışın daha çok satışı oluyor aynıyumların. Böyle. Burada şunlar da satıldı. Şunlar satışta 200. Ondan sonra şunlar satıldı arkadaşlar. Burada ayırdıklarım. Hani gösterdiklerim satışta. Bunlar da ayırdıklarımız burada. Bunlar var. Şöyle satışta 50 TL. Şöyle 50. Şöyle dede kaktüsümün ismini öyle koydum ya. <laughs> İsteyen arkadaşlar da o şekilde istiyor. İyi oldu en azından ismini. Şöyle sakallı dede. Şöyle bir güzelliğim var. 100 TL. Kocaman büyük boyutta. Çok sevdiğim bir tür arkadaşlar. Çok güzel bir rengi var. Bakar mısınız? Harika. Fred'ti sanırım bunun ismi. Fred. Çok seviyorum. Gerçekten sukulentleri çok çok seviyorum. Yani öyle böyle değil ama yerim çok kısıtlı. Buraları her yeri değerlendirmeye çalışıyorum <laughs> arkadaşlar. Şu şekilde yani. Burası da şunlar satıldı. Yine eklemeler yapacağız tabii ki. Ayarlayacağım kargosu çıkınca. Şunlar satıldı arkadaşlar. Menekşeler. Onu söyleyecektim. Şöyle menekşe isteyenler varsa tekrardan sipariş verebilirim arkadaşlar. Bugün yine bir arkadaş istedi. Elimde yoktu. İsteyenler varsa böyle ön sipariş alabilirim. Bu şekilde çok güzel. Yaprakları böyle kabartmalı. Çiçekleri de böyle bir yeli. Çok güzel yeşil bir yeli arkadaşlar. O kadar güzel ki. Uzun sürede çiçeği üzerinde kalabilen bir türmüş bu da. Şu şekilde 200 TL almak isteyenler varsa bana yazabilir. Ön sipariş üzerine hani ona göre getirttireyim arkadaşlar. Hani şöyle bir güzelliğim var. Kocaman. Buraya aldım.
Bunun fiyatı 400 TL arkadaşlar. Çok büyük. Şu şekilde şu dalları çok uzun olduğu için biraz sarktı. Bunu geniş yayvan bir saksıya ekerseniz şu dalları biraz daha böyle durur arkadaşlar. Yoksa hiçbir sıkıntısı yok yapraklarında. Şöyle bakın. Görüyor musunuz? Kusursuz. Sadece sarktığı için bu şekilde duruyor. Şöyle yanlarda da var. Bakın çok güzel bir tür. Şöyle kocaman. Böyle arkadaşlar. Bugünlük videom şu var, 100 TL. Çok güzel bakın, pudralı. Bunun büyüğü, bu küçüğü, bu kocaman görüyorsunuz. Bu 50 TL, bu 100 TL arkadaşlar. Şöyle yavaş salınımlı gübre isteyenler varsa 100 TL fiyatı. Köklendirici gelecek, bekliyorum. Bazı arkadaşlarınkini bekletiyorum kargolarını, çünkü elimde köklendirici kalmadığı için bu hafta içi gelecek arkadaşlar. Bu hafta içi de hangi tür çiçekler gelecek belli değil. Bir de şunu söyleyeceğim. Şöyle Streptocarpus, bu da özel bir tür. Yani nasıl Kohlera'ydı, Siningiya'ydı. Hani o tür çiçekleri biliyorsanız bu da yani o tür ailelerinden gelen bir tür arkadaşlar. Değişik bir tür. Şöyle kohlera gibi yaprakları var. Çiçekleri de çok güzel. Bol bol çiçek açan bir tür. İsteyenler varsa bundan da seradan alacağım inşallah. Böyle bana dönüş yaparsınız arkadaşlar. Ona göre sayı olarak alabilirim. Bu şekilde arkadaşlar, kendinize çok iyi bakın. Allah'a emanet olun. Hoşça kalın.